Jet.
Aha bak direkt oy daha yeni hiç pingim yoktu. Direkt oyun başlar başlamaz iki yüz oldu lan.
Jet. Jet.
Abi niye ya?
Kanka adamı görünce niye başka?
Ama ben adam yaklaşınca bana pingim çıkıyor. Benden uzak durun amına. Abi niye ya? Abi benim hiç in- iyi internetim olmayacak mı?
Ne bileyim. Ölme, can vereceğim.
Abi
Gel.
Ne oluyor oğlum? Aa, heaven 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 heaven.
Beyler selamünaleyküm, geldim, kusura bakmayın, oyun attı, dondu, bir şeyler oldu anasını satayım, ne bok olduysa A mı B mi?
Aleykümselam.
A'dalar.
A mı B? A mı diyeyim B mi?
Öldüm öldüm öldüm. Aa.
Ya internet
Abi help. Heaven'a bak, Heaven'a bak. Burada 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 burada. Burada burada. on saniye var, can basacağım. Ölmeyeyim ne olur. Sen adamsın. Bastım canı, hadi dövelim şunları.
Kodumun ücretine yetmiş sekiz vurmuşsun abi.
Aa! Akif ölme.
Ya da base'de pusuyor da olabilirler.
Akif ölme. Yaşa.
Ne yapıyorsun amına?
Ne bileyim. Oy!
Oo! Gidiyorum ben, hoşça kal.
Pusmuş base'de.
Solda. Bir tane sol.
Abi atma şu İzmaritini denize. Ne? Oğlum o nereden çıktı ya? Bir nefeste aşk, bir nefeste.
Ulti bak.
Nereden gördün beni? Aa! Öleceğim beyler, help.
Bas bas canını bas kendine.
Bastım. Helal.
Helal helal helal.
Vandal var.
Helal. Kaç param var Alperen? Bana silah çektin mi?
Çekerim. Çekemezmişim. Senin saçın niye pembe lan? Ha? Senin saçın niye pembe lan?
Aa! Aa, yıkadım. Evet. Benim gerçek hayatta da öyle. Benim saçım yıkayınca pembe oluyor.
Hmm.
Burada kimse yok ya.
Aha bak kimse yok.
Varmış.
Beyler şu an base'de bekliyorlar.
Ne yapıyorsun lan göt? Kaç kaç.
Aa.
O bizi kaç.
Ka kaçma lan.
Çıkayım abi.
Çık.
Amma koyayım. Amına koyayım direkt kafa attı lan. Kör kör.
Oh.
Ya.
Kalk lan.
Bak bak.
Kalk. Oo, gördün mü taktiği? Oy, gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Ölme ama. Hah.
Hızlıca osurakla pipili çokla taşakla.
Bravo beyler.
Aa, evde kimse yok.
Yok mu?
Babaannem var bir tek.
Babaannen ne abi?
Ne oldu Reyna?
Oturuyorum amına koyayım. Bilmiyorum ki.
Kanka sen öldüydün değil mi? Onu sat, ben sana Vandal alayım, ben Operator alayım.
Ah.
Satamadın gerizekalı. <laughs> Satamazsın artık zaten.
Tamam.
Reyna ismin ne?
Ölmemiştim zaten. Ölmemiştim ki kanka.
Ha.
Ananı avradın yanlışla.
Git saldır, git saldır, gel.
Çocuklara.
Gördüm ana.
Vaa, belamı geley. Belamı geley. Yok gelme, orospu çocuğunun teki öldürdü.
Dur la dur.
Nerede lan?
Oğlum seni nasıl öldürmedi lan o?
<laughs> Harbi ben niye ölmedim? Arkamdakini vurdum.
Götü boklu gel buraya.
<laughs> Lan bağırma. Bağır.
Reyna senin adın Çağatay mı?
Lan bağırma.
Ne diyor? Reyna senin adın Çağatay mı? Ben merak sokak.
Bunu söylemiyorsun değil mi?
Ee, ikinci kat. Hayır lan tabii söylüyorum.
<laughs> Vurdum onu. Lan sağın solunda geride. Aa öleceğim.
Ah, abi adam karşıma çıkar çıkmaz internet gitti ya. <laughs> Amına koyayım çıldıracağım ya, yeter ya yeter ya.
Çöz çöz. A F K diğeri.
Ya abi adam karşıma çıkacak alın gidiyorum ben de. Şu vallahi çok sinirlendim.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor?
Oğlum bu Ali biçim yok mu Ali biçim? Savaşacağım.
Nasıl la?
Bak izle. Çık lan. Nerede lan o? Gördün mü? Nerede?
Abi.
Aa! Gördüm. Oy!
Helal lan.
Gördün mü?
Can bassana oğlum kendine, şimdi adam bir anda çıkacak karşına.
Dur bas. Akif Heaven var. Oğlum o nasıl bir silahtır ya?
Spike burada beyler. Spike burada beyler.
Ananı avradını.
<laughs>
Ananı avradını.
Beyler bir düşman kaldı.
Neredesin lan? Oru ananı avradını. <laughs>
Bekliyor şu an, yüzü sana dönük.
Olabilir. E diye bir geçecek. Çözüyor, kuruyor, çözüyor, kuruyor. Lan niye ulti açtın manyak çocuk?
Deli kulakları
Aa!
La la la.
küpeli.
Puh kanka ya.
Deli.
Kapı çaldı, bekleyin.
Yapma ya.
Deli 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 kupaları kupaklı.
Niye böyle bir şey yaptın?
Kanka havlu olan.
Birazcık.
Havlu.
Ulti açan havlu olan.
Eyvallah abi, sen de havlisin abi. Ali biçim izliyorsun abi.
Bu arada Akif hislerime güvenebilirsin.
Bundan önce ne yaptın? Pislerinden.
<laughs> Ulti açtı.
Oğlum kapı çaldı lan abi.
<laughs> <laughs>
Kim geldi? Ulan sen içerideyim değil mi?
Allah!
Şerefsiz.
Ay, mouse'a falan hep kolonya sürdüm.
Ya ben isterim
Kolonya oyun. Onunu bir beni kaldırsana
Olsa
B'ye gidin, B'ye gidin, B'ye gidin.
moruk.
Seri seri
neredesin?
Beni kaldır beni.
seri. Bak
Evdeyim sen.
Kalk lan!
taktik de yapmış. Beyler yarısını bana bıraksanıza. Yarısını bana bıraksanıza beyler. Dur bana bırak, bana bırak. Bana bırak. Havlu olan.
Yavaş lan, kaç tane alıyorum?
İki kişi var orada.
Allahu Ekber.
Low H P Reyna can aldı ama.
Hani sen onu tut, ben burayı tutuyorum.
Sage gösterme, öleceğim.
Ne yapıyor?
Oradan gelmeyecek kanka. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Lan oradan geldi işte, kafana tüküreyim.
Ama kanka ikimiz de bildiği için oradan geldi.
Vurun. Ne yapıyorsun lan salak?
Adam uçuyor. Beni kaldır, beni kaldır. Bak yanındayım bak.
Kaldıracağım. Da.
Kalk. Kalk lan de kaldır.
Kalk. Kalk lan.
Kanka beni kaldırsana be.
Oo çok iyi, çok iyi.
Oo.
Lan spike alın.
Spike. Spike alın lan.
<laughs>
Allah belanı.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Ay.
Ödüm koptu.
Ben yanlışlıkla ulti açtım.
Ya ağzına tüküreyim.
yetmiş iki attık.
Kan git vur onu. Aha boku yedik.
Dost ben.
Kaç kaç.
Görüşürüz abi. Görüşürüz. Ün, ün, ün.
Oha Alperen'e bak. Çok havlu.
Gelme.
Öldün lan.
Alperen gösterme kanka. Saklan. Saklan kanka.
Gelme.
Gösterme.
Gelme hayat gelme.
Gösterme. Saklan kanka.
Gelme hayat gelme.
Öyle yapma. Aa, arkana ışınlandı.
Nerede lan?
Sağda sağda.
Oraya ışınlandı. Bak orada.
On mermi.
Solunda diğer adam. Solda solda, hayır içeride.
Allah belanı versin.
Ay.
On iki be yedi nokta bir
Çok avli, çok avli, çok avli. Ona ne uğradın? Oh. Korktum lan.
Omun yüzü.
Omun. Çık lan. Çıkma.
Çık, mermim bitti. Çık.
<laughs> Akif Can.
Sağında.
Uf, eğimi gördün mü?
Oy.
Ananın ki.
Oy. <laughs>
Balık ya.
Şimdi bak. Kanka yok.
Sana on.
Operatör V S'si dur dur.
İki.
Operatör V S. Lan operatör V S.
Bravo be, bravo be. Kanka bir şey soracağım size. Bak zaten on ikiye beş gidiyoruz. Hepiniz base'de beklesenize. Ben tek başıma almaya çalışacağım. Size kendim
Tamam lan.
Tamam dur, gelin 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 bekleyin gelin bekleyin.
kanıtlayacağım. Gelin kanka base'de pusun.
Akif
At
Kimse gitmesin harbi
gel.
bana spike kanka.
hadi.
Spike at bana. Spike at, siz var ya adamsınız.
Spike at.
Spike at kanka. Kanka burada bekleyin. Ben ölürsem devam edersiniz oyuna.
Hayır Spike, hayır Spike'ı ver, Spike'ı ver, Spike ver.
Muhabbet edelim.
Belki adamlar oraya pusar.
Hey Reyna ne yapıyorsun?
Tamam.
E kanka ben kurup bekleyecektim ama.
Bana bak.
Neyse tamam. Tamam hadi bak bekleyin ama açılmayın işte. Tamam ben tek başıma bakalım.
Tamam.
Öl, ölün, ölürsem açılın.
Tamam.
Dön lan bir. La bir dön.
Abi beni seviyor musun? Havli abi.
Bir dön bir dön.
Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah.
Oğlum.
Kanka bak şimdi iyi izle.
Abi. Ben de senin gibi havli olabilir miyim ileride?
Ya bir dön bir. Allah Allah bir Allah Allah.
Helal.
Sponsor olarak getireyim mi sana Spike'ı?
Dur Spike'ı kuralım geri gidelim. Spike'ı kuralım geri gidelim.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Evet evet evet.
<laughs> Evet evet hadi.
Aynen. O alıyor alıyor.
Spike'ı kuralım.
Alıyor. Vurmayın vurmayın vurmayın.
Ölecek.
Ananı şey atamadım ya.
<laughs> Helal ama güzel aldı.
Elinize sağlık lan havliler.
Havli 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 havli.
Helal.